Ben elimdeki somut belge ve bilgiye bakıyorum. Bana ne kardeşim Aziz İhsan Aktaş'ın ben sicil amiri miyim? Bana ne? Efendim geçmişte E U H'tan iş almış. Varsa bir şey bilgisi belgesiyle koyarsın, dersin ki burada da rüşvet var. Ben sicil amiri miyim adamın?
Ben savcı mıyım?
Ben Aziz İhsan Aktaş'ı aklamak ya da suçlamak makamında biri miyim?
Nereden bileyim?
Ben sana diyorum ki, ben sana diyorum ki kardeşim ben suçlamıyorum.
E ama yani bütün bu belediye başkanlarını suçlama makamındaymışsın gibi duruyorsun. Buradan bakınca öyle gözüküyor.
Bak anlamadığınız şey şu. Bu adamlar altı yıldır birlikte yiyorlar, içiyorlar.
Ya ben de diyorum ki çok yani yani şimdi şunu şunu söylemek şunu söylemek çok mu zor ya?
Birlikte tüyü bitmemiş yetimin hakkını gasp ediyorlar. Şimdi bugün bu adam diyor ki birlikte yediğim içtiğim kişilere... Ya bir müsaade et de konuşalım ya.
Ya e, müsaade ettim ben sabahtan beri sen konuşuyorsun, gözünü seveyim.
Bir müsaade et de konuşalım. Anlıyorum yolsuzluğu, yolsuzluğu, hırsızlığı savunmak çok zor.
Bir bitir, bir bitirsin.
Haklısın ama bir müsaade et ben derdimi anlatayım.
Yani evet savunamıyorsun işte.
Biraz oturalım biz.
Bir derdimi anlatayım
Bak
Pardon Onur,
ya.
savunamıyorsun.
Neyi
e, bir
E
savunacağım kardeşim?
Nihat abi otursun.
savunamıyorsun bak.
Ben yolsuzluğun, hırsızlığın hesabını soruyorum.
Bu tartışmayı biraz izleyelim.
Ben savunma makamı değilim.
Hani nerede hesabını soruyorsun?
Ben hesabını soruyorum.
Hesabını soracaksan bak burada diğerleri de var. Sor hadi.
Ya sen orada bir şey ispatlıyor musun?
E sor.
İftira atıyorsun şu an sen. E U H'tan ihale almış.
Ha bunlar iftira olmayabilir yani. Bunlar kesin.
Ya ben sana ne diyorum bak.
Yani adam ifade vermiş kesin. Yani şey Allah'ın emri.
Çok zor ya. Vallahi çok zor. Ya bak gerçekten çok zor.
Hakikaten zor yani. Vallahi zor.
Gerçekten çok zor. Ben burada bilgiyle, belgeyle konuşuyorum.
Hani belge nerede ya?
Sen bana diyorsun ki kardeşim müsaade et anlatayım.
Adam konuşmuş sadece. Konuşmuş.
Müsaade et anlatayım ya. Adam Cumhuriyet Savcısına on dokuz Temmuz günü benden bir milyon dolar rüşvet istendi. Ben de şu bankadan şu saatte çektim. Aha bu da dekontu diyor. on dokuz Temmuz günü adamın belediyeden alacağı olan para yine banka hesabı üzerinden adamın hesaplarına geliyor ve bana deniliyor ki bu adam geçmişte E U H'tan da ihale almış. Ne yapabilirim E U H'tan da ihale aldıysa? Bir yolsuzluğu, hırsızlığı, soygunculuğu orada da varsa onu da çıkarsınlar ortaya. Ben şu an ben E U H'ı mı konuşuyorum? Ben T H I'ı mı konuşuyorum? Ben şu an bu meseleyi konuşuyorum. Ha bir şey varsa ispatlayabileceğim buradaki gibi anlatırsın. Hesabını sormayan namerttir.
Bak sen burada sen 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 bunu niye söylüyorsun?
Ama ben şimdi ya burada bir hırsızlık var. Bir dakika bak bir dakika.
Bir soruşturma açılmış.
Ya kardeşim bak şimdi ya buyurun konuşun ya.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oldu elli dakika zaten. Yani olur mu şöyle şey?
Vallahi konuşun.
Bir dakika, bir dakika.
Ya böyle şey olur mu?
Ama sö- sö- bak şimdi sö- a- aynen böyle.
Böyle tartışma adabı mı olur ya? Açık adam itiraf ediyor.
Söylüyorsun ve cevabını dinlemiyorsun Zafer.
Bak adam altı yıldır birlikte çaldıkları adamlara ne kadar verdiğini banka dekontlarıyla, H T S kayıtlarıyla ispatlıyor.
Bak söylüyorsun, cevabını dinlemiyorsun.
Biz beraber zıkkımlandık diyor.
Onun, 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 onun cevabını, hesabını verir o.
Bunu dile getirdiğimiz zaman biz bilmem kimi suçlamış oluyoruz. Bırak ya.
Ben de diyorum ki daha verecek hesaplar var. Madem bu adam kirli, bütün ihaleleri araştırılsın diyorum.
Verilecek, bak sana bir kez daha söylüyorum.
Çok mu tuhaf bir şey istiyorum ya?
Verilecek hesaplar var cümlesi sorunlu bir cümle.
Çok mu hayali bir şey istiyorum? Ya çok basit bir şey söylüyorum ya.
Nereden biliyorsun kardeşim?
Çok basit.
Nereden biliyorsun?
Nerede? Ya sen, sen onu nereden öğrendin?
Çıkart ortaya buradaki gibi adam itirafçı olsun.
Sen onu, sen
Adam itirafçı olsun. Adamın ifadesi bu.
niye ifade verdi?
Kendisi söylüyor.
Niye ifade verdi?
Hırsız olduğu için verdi.
Niye ifade verdi yahu? Soruşturma var değil mi?
Ya kardeşim,
Soruşturma açıldı, verdi. E bunlara da belki soruşturma açılsa burada da belki bir şeyler söyleyecek.
ya Türkiye'de açılan her ihaleye soruşturma mı açılıyor?
Efendim?
Yapılan her ihale soruşturma konusu mu oluyor Türkiye'de?
A, bir zahmet yani. Adam madem bu kadar kirli, madem bu kadar kirli, adam bir dönemini çok temiz yaşamış, ondan sonra gelmiş kirlenmiş.
Belki o ihale düzgün, ne biliyorsun? Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? İsmail Dükel. Bak benim bu konuda benim bu konuda söyleyeceğim benim bu konuda söyleyeceğim son söz şudur.
Ya adam kirli, bütün hepsi kirlidir bunun. Çok basit bir düz mantık.
Böyle tartışılmaz. Bir yerde hırsızlık var, bir yerde yolsuzluk var, soygun var. Var ama evet bu geçmişte de yapmış olabilir. Geçmişte de yapmış olabilirse kardeşim gidin hesabını sorun. Ben bugün ben bunu konuşuyorum.
Ben mi soracağım ya? Ben hesap sorma makamı mıyım?
Bana ne ya? Sen burada yolsuzluğu, yolsuzluğu kapatmak için kardeşim böyle şey olur mu ya?
Ben, ben hesap sorma makamı mıyım? Hesabı soracaklar ortada. Allah Allah.
Bu mantıkla sen bu mantıkla sen Türkiye'de açılan bütün ihalelerde yolsuzluk olabilir, bize bunu anlatıyorsun ya.
Ben niye hesap sorayım?
Ben bu tuzağa düşmeyeceğim. Ben size şunu
Yani
Hayır, bir dakika,
söyleyeyim.
burada tuzak yok.
Bak
Çok
bir dakika, bir dakika,
ben size
net bir şey var burada.
çok özür dilerim.
şunu söyleyeyim.
Burada çok net bir şey var.
Çok çok özür dilerim. Şöyle bir şey var burada. Şimdi bu tartışmada benim anladığım kadarıyla şu. Ee, İsmail Dükel diyor ki, ya diyor bu adam diyor itimat edilmesi mümkün olmayan bir adam diyor. Madem diyor böyle rüşvet dağıtan bir adam, bu adama güvenilmez diyor. Haklı. Zafer de diyor ki, ya diyor adam diyor e, sözüne itimat edilmemiş ki diyor. Adama sormuşlar kanıtın var mı? O da demiş ki bankadan şu kadar parayı çektim. Başka o paranın dekontlarını al diyor. E, onu verdim diyor. Yani tamam adama itimat edilmez ama ona onunla ilgili savcılık da ona itimat etmemiş. Bir takım belgeler so- sormuş.
otuz Nisan'da ilk ifadesini veriyor.
Hayır. Ben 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 şunu söylüyorum.
Belli ki bu belgeleri getirmiyor ve arkasından ikinci ifadeyi veriyor.
Şimdi, Ahmet Bey, ben şunu söylüyorum.
Ben şu şöyle bak, bu adama itimat
Ahmet Bey şu var.
Ben itimat, itimat noktasında değilim.
edilmez. Hayır hayır bir dakika.
Adam yani ne olursa olsun bir şey söylüyorsa gereği yapılır.
Adam kirli bir adam.
Adama, adama sen şunu söyleyeceksin.
Bu adamın ama bak ge, geç,
Geçmişte ne yaptın diye soracaksın. Onu söylüyorum ben.
Ahmet Bey ben size o zaman
geçmişte geçmişte
Diğer ihalelerinde ne de bakacaksın.
ge, geçmişte yapıp et,
Onu söylüyorum. Eğer tek taraflı bakarsan eğer bu o zaman farklı
ya
ama ama bir dakika, geçmişte adam bilmem ne belediyesinden iş almış.
anlatamazsınız bunu. Tamam işte. İş almış.
Orada tamam, orada buyursunlar Cumhuriyet Halk Partililer ellerindeki bilgileri, belgeleri ortaya koysunlar, araştırsınlar, Sayıştay raporlarına girsinler.
Kahramanmaraş, Trabzon, Isparta, Elazığ benim bildiğim bunlar.
Sayıştay raporları halka açık. Hangi belediyeyle iş yapmış? Hangi belediyeyle?
Ee, Maraş, Tra- yok Konya yok bendeki e, Maraş, Trabzon, Isparta, Elazığ mesela.
Konya Belediyesi gir, Maraş. Neyse işte hangi belediyeyle iş yaptıysa gir, bak,
Yani E Ö H, T D K, Devlet Hava
ya
gir bak rakamlarına.
Meydanları, işte hastaneler yapmış.
Varsa de, ama şimdi Zafer'in söylediği de şöyle doğru.
E, yani
Varsa bir bilgin, belgen, kuşku duyduğun bir şey, şüphen, en küçük şüphe.
savcılığa
yani Ahmet Bey, Şimdi şurada hayır şöyle şöyle bir yaklaşım hatası var.
Ya bir de şu var, altı yıldır, bir çok özür dilerim bak.
Bir dakika.
Şu var, şu mantığın şurada hatalı.
Şöyle bir yaklaşım hatası var.
Bak altı yıldır madem bu adam güvenilmez bir adam, sen tespit etmişsin.
Ben tespit etmedim ya.
Kardeşim iki bin on dokuzdan beri bu adamla iş tutan belediyeler aha burada yazıyor.
Hayır.
Ha tamam.
Madem bu adam, madem bu adam bu kadar güvenilmez, sen bir zahmet sorsana sizinkilere.
Hayır, güvenilmez olduğu
Bu adamla,
Bak.
bugün ortaya çıktı ama.
ha hayır hayır.
Hayır.
Dükel orada haklı.
Bu adamla, bu adamla neden iş yapmışlar?
Yo, yo, yo Zafer burada hakikaten doğru bir şey söylüyor. Bir saniye Zafer.
Niye iş yapmışlar? Bak sadece İ B B'den üç milyon yedi yüz yetmiş milyonluk iş almış bu adam.
Çok doğru. Ben olsaydım belediyelerin yerinde, bir dakika. Zafer, bir, ben olsaydım belediyelerin yerinde, sen geçmişte ya e, belediye bahçıvan alırken adli sicil kaydı istiyor değil mi? Sen milyarlık ihaleler veriyorsun. Ben olsaydım belediyelerin yerinde, kardeşim ben sana işi vereceğim. Geldin sen de benden iş istiyorsun. Aha ihale şartları da ortada. Peki geçmişte neler yaptın sen? üç beş tane dosyanı bir getir bakalım. İş bitirmişliğin var mı? Sabıkalı mısın? Bitirmeden kaçıyor musun? Ne yapıyorsun? Deyip şöyle bir baksalar, belki de, belki de değil, büyük bir ihtimalle çalışmayacaklar.
Ben size
Çok doğru. Belediyeler burada kusurludur.
Yalnız bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Yani çalışacağın adamı seçeceksin kardeşim.
Bak, ben herhangi bir iddiada bulunmuyorum. Bu adamla ilgili şunu söyleyeceğim.
Ben de bulunmuyorum.
Şu, bu adamla ilgili Aziz İhsan Aktaş denilen şahısla ilgili bir şey söyleyeceğim. Rüşvet çift taraflı bir iştir. Yani sadece rüşvet veren yoktur. Bir de alan vardır.
Bir de alan vardır tabii.
Şimdi bir adam rüşvetçi ise rüşvet alanla buluştuğu anda ancak işini görebilir. Ben biraz burada bu Beşiktaş'la falan filan bu adam e, isteyenle verenin örtüştüğü yer olarak görüyorum.
şimdi size iki şey söyleyeceğim.
Ben
Bakın bu adamın iş yaptığı AK Partili belediyeler de var, C H P'li başka belediyeler de var. İş yaptığı diğer C H P'li belediyelerde niye bu tip olaylar olmamış?
Var mı C H P'li belediye?
Var. Demek ki, demek ki yok, yok.
Onlara yönelik bir suçlama yok mu?
Demek ki oralarda işler düzgün yürümüş. Daha enteresanı Diyarbakır'ın Bağlar Belediye Başkanı. İsmi şu an aklımda değil. Bu adam AK Parti'den.
Hangi partiden?
Geçen dönem Diyarbakır'ın Bağlar Belediye Başkanı bu adamla iş yapmış Ahmet Bey. Ve bu adam tutuklandı, AK Partili Belediye Başkanı.
Bağlar. AK Partili.
Tabii Bağlar Belediye Başkanı, AK Partili Belediye Başkanı tutuklandı.
Aziz İhsan Aktaş soruşturması dolayısıyla mı?
Yolsuzluktan tutuklandı ama bu adamla da yaptığı işler var. Şimdi daha enteresanını söylüyorum. Bu Aziz İhsan Aktaş'a son derece yakın bir adam iki bin dört yerel seçimlerinden sonra nerede geliyor, görevlendiriliyor biliyor musunuz? Bağlar Belediyesi'nden nereye geliyor? Beşiktaş'a geliyor. Ve bu yolsuzluk operasyonunun merkezindeki neresi var? Beşiktaş var. Ya tuz kokmuş.
Bir dakika, ben anlamadım.
Kim bize ne anlatıyor?
Bir dakika abi, bir dakika.
Yani şey,
Bağlar'dan nasıl geliyor Beşiktaş'a?
Hüseyin Beyoğlu, Bağlar eski belediye başkanı, AK Partili. Bu kişi yolsuzluktan tutuklandı.
Tutuklandı.
Ve Aziz İhsan Aktaş'ın AK Partili Bağlar Belediyesi'yle de yaptığı işler var.
Tamam.
Orada orada daha önce Bağlar Belediyesi'nde e, görev yapan AK Parti döneminde bir kişi Beşiktaş Belediyesi'ne emlak istimlak birimine yetkili olarak geliyor Diyarbakır'dan.
Beşiktaş'a kim geliyor? Ama Aziz İhsan Aktaş getirtmiş onu o zaman.
İşte bilmiyoruz artık kim getirmiş. Yani şimdi bakın temel soru şudur. Bu adamın iş yaptığı başka belediyeler de var. C H P'li belediyelerde. Oralarda bir şey yok ama burayla ilgili bu adam bunları söylüyor.
Yani diyelim ki diyelim ki
AK Partili belediyeyle iş yapmış adam tutuklanmış.
Yalnız bir şey yok bilemeyiz.
di,
Heh.
Adamın beyanına göre hareket edildiği için.
Ahmet Bey.
Oralarda var mı yok mu şu anda bilemeyiz.
bir dakika.
Yani
Ya hayır, adam
Şimdi bu beyan
bu olay
beyan değil.
meselesi.
So, soruş,
tamamen adamın beyanına göre hareket.
Bak bir de, bir de arkadaşlar.
soruşturma yok ki adam da durduk yere gidip de ben bilmem ne belediyesine rüşvet verdim demez ki, soruşturma olması lazım ya.
Sadece beyan dersek, beyan dersek, hayır kardeşim bak duymak istemediğiniz, gargaraya getirdiğiniz şey şu.
Ya senin duymak istemediğin çok net.
Adam İsmail Dükel bak ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben değil, ben her şeyi duyuyorum. Vallahi duyuyorum.
Önce şu cümleyi kullan söyleyeyim. Kim yolsuzluk, hırsızlık yaptıysa, yetimin kul hakkına girdiyse, yetimin hakkını yediyse Allah onun bin türlü belasını versin. Yargı da sonuna kadar hesabını sorsun.
Peki Zafer bir şey söyle.
Partisi purtisi fark etmez.
Sana ben, ben bir
Hiç fark
Bunu
şey Zafer
etmez.
geç.
ya
Bunu geç.
Tamam, doğru. Bak burada anlaştık seninle.
arkadaşlar Zafer bir şey sorabilir miyim
Şimdi
Burada
sana?
tabii ki
anlaştık.
Bu adam, bu rüşvetçi adam, Aziz İhsan Aktaş denilen adam iftira atıyor olabilir.
işte onu söyleyeceğim. İftira atıyor ise zaten bakın otuz Nisan'da bu adam diyor ki ben etkin pişmanlıktan faydalanacağım. Savcı muhtemeldir diyor ki yetmez bu anlattıklarım. Bunları delillendir. Bunları belgele. Seyhan örneği çok somut olduğu için Seyhan'ı verdim. Yoksa adam hepsini belgelemiş. Kime hangi tarihte ne kadar para verdiğini banka dekontlarıyla ortaya koyuyor adam.
Zafer bir şey sorabilir miyim? Adamın sadece ben ona rüşvet verdim, ben buna bunu verdim demesi savcılık açısından yeterli değil mi?
Hiçbir şey ifade etmiyor.
Yeterli değil Ahmet Bey.
Bunu diyor delillendireceksin diyor.
Evet. Delillendireceksin diyor.
Delillendireceksin diyor. İşte şimdi delil şu.
Peki delil ne?
on dokuz Temmuz günü benden rüşvet isteniyor. on dokuz Temmuz günü ben istenilen rüşveti üç tane bankadan çekiyorum. Banka dekontlarıyla, saatiyle savcıya veriyorum. Ve yine on dokuz Temmuz günü benim Seyhan Belediyesi'nden alacağım olan yetmiş beş milyon lira benim hesabıma giriyor.
Ha, böyle o, o diz, dizgeyi anlatacak yani.
Adamın anlat, tabii adamın anlattığı hikayeyle H T S kayıtları ve banka dekontları örtüşüyor.
Peki. Peki eğer delil bunları, bu belgeleri diyelim ortaya koyamasaydı etkin pişman olamayacak mı?
Tabii ki faydalanamayacaktı.
Olamaz Ahmet Bey.
Tabii ki. Bir de Ahmet Bey
Olamaz.
Öteki belediyelerle ilgili ne tür şeyler söyle?
bakın söyleyeyim, müsaade var mı? Söyleyeyim hepsini.
Lütfen.
Bakın adam hepsini anlatmış. Mesela diyor ki Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat. Bu adamın iddiasına göre Fahri Aksoy diye biri Rıza Akpolat'a seçim dönemi iki tane araba almış. Bu adamın iddiasına göre. Ve bu Fahri ve Bektaş Yıldız diyor Rıza Akpolat'a bu arabalardan dolayı şantaj yapıyordu diyor. Ben diyor araçların ücretinin ödenmediğini biliyordum diyor. Ben de olaya kardeşlerim aracılığıyla vakıf oldum. Araçların parası olarak yedi buçuk milyon lirayı yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Etiler'de şu kişiye teslim ettim. Aha bu da diyor banka dekontu bu diyor. Daha sonra diyor bu şirket hesabına elden yatırılıp araç satın alındığı, firmaların hesaplarına gönderildiği, kalan tutarın da bilmem kim arasında diğer hesaplar için mahsuplaştırıldığı diyor tespit edilmiştir diyor.
Adam hepsinin belgesini vermiş.
Bir şey soracağım Zafer.
Abi çok özür diliyorum. Bak Ali Can Abacı diye bir...
Hayır sorum soracağım. Ona göre.
Bir sorsun ondan sonra.
Abi bir dakika, tirat var ortada ya, bir dinleyeceğiz. Araya giremezsin.
Sormak istediğim şu.
Dert değil ya.
Ee,
Ama gerçekten çok ayıp ediyorsun.
Belediyeyle ilgili konuyu sor.
Ya Zafer.
Bak çok ayıp ediyorsun. Niye ayıp ediyorsun biliyor musun?
Hayır, ben konuşmaya başlıyorum.
Türkiye tarihinin, bak Türkiye tarihinin en büyük, en büyük yolsuzluk olaylarından birini şu milletin parasını gasp eden hırsızların, çetecilerin çetelesini adam dökmüş buraya.
Bak iki cümle söylüyorum, sen araya giriyorsun. Ama birisi bir şey soru, sorayım diyor, sen hayır diyorsun.
Bunu söyleyen kişiye sen söylemesine engel oluyorsun ve çok ayıp ediyorsun.
Hakan Bayrakçı bir şey söylesin ondan sonra.
Başka da hiçbir şey demiyorum.
ya